Melisa Nisa daha toplamadınız mı? Daha bunları temizlememişsiniz. Ne oldu Nisa? Baba mutfaktan dondurmacı rut geldi. Mutfaktan dondurmacı rut mu girdi? Eve mi geldi? Gir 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 gir. Gir çadırın içine gir. Allah'ım ya Rabbim. Dondurmacı rut. Kapat kapat. Nisa nerede gördün tam? Kapat. Melisa ne yapıyorsun? mı içeri mi girdi? Allah'ım ya Rabbim. Ortalık da dağınıktı ya. Anne de gelecek şimdi. Nereden çıktı bu? Nisa nereden çıktı? Kapatın. Kapısını kapatın. İçeri giremesin. Nisa nerede gördün tam olarak? O içeri mi girdi? Anladım. Allah ya. Daha yeni de şeye göndermiştik. Siren kafayı göndermiştik. Biraz önce siren kafayı göndermiştik. Onun için su var mı? Bak, Onun için su evet, var. var değil mi? Tamam. Süpersin. Aa oh, bu bu da benim yanımda dursun. Aa bir tane daha şey vardı. Aa Nisa konfeti evet. elinde. Evet. Aynen bunu patlatırız. Evet. Göndeririz, göndeririz. Aa. Siren kafayı neyle göndermiştik daha yeni? Kar, sprey. kar spreyle göndermiştik. Bunu da konfetiyle göndereceğiz evet. Nisan. Dondurmacıda konfetiyle göndereceğiz. Tamam, Nisa elinde şey dursun. Girdi, i̇çeri mi girdi? Tamam, girdi kapat, mi? kapat. Açtığında çadır açtığında evet. ne yapacağız? Sıkacağız konfetiyi, evet, tamam mı? ben de bunu Evet. Ne oldu? Çadır'a bakıyor. Çadır'a mı bakıyor? Evet. Baksın baksın. Tamam tamam. Halledeceğiz. Konfeti sıkmamız gerek. Ne? Konfeti sıkmamız gerek. Tamam ama bir şeyler atalım. Dikkatini dağıtalım atalım. Konfeti sıktığımız Çadırra anda kolumuzla tutar. Yapıyordum. Bizi yakalar. Ne bu? Baba, ha, bizim şey bir şeker. Tamam. Yapalım. Şekerimiz Şu var. Şeker. Nisa şekerimiz var. Tamam. Nisa'nın önüne koyalım konfettiği atacaklarımızı. Aa ondan çikolata yapsak da. Aa üzerinde şu karsipreyinden şey yapsana. Evet. Böyle şey gibi olsun. Şeker ya gibi de, olsun. Bak oradan ucundan al karsipreyi şunun ucundan. Böyle üzerine karamel gibi olur. Ha, evet. Öyle. Alak ha. yapsaydın. Aynen ya. Şöyle biraz baba. ez Nisa. Ez şöyle bir şeyler yap. Aa oh, pastamız var. Posta. Burada pasta var. Evet. Atsana, İçini aç onun. Aç, aç aç hazır olsun. Aç o da hazır olsun. Tabii. Aa taco. Taco var burada. Baba, evet, İçinde baba. var mı? Yeriz baba. Bakayım bir. İçinde var mı? Baba. Aa var. Nisa, içinde takon içinde var. Daha bitmemiş. Tamam ne? bunu da şey yapacağız. Tamam onu da atacağız. Bunları da atacağız. Baba, kek hazır Kek hazır mı? Evet. Tamam. Evet. Vallahi çok iyi benzemiş. Evet. Onu vereceğiz zaten baba, Nisa. Baba kayboldu nerede? Kayıp mı oldu? Evet, kaybolmuş. Bakayım açın bir açın. Baba. Aç bir. E, yok. Baba! Yok hani kapın nerede? nerede? Burada. nerede? Aa orada. Aa kapıdan bakıyor. Baba kapatalım mı kapıyı? Bir saniye bana bir şey verin. Aa şekeri ee? bana versene. Şu, Şu renkli mu? şekeri. Renkli, renkli. Renkli şekerimiz vardı. Daha yeni renkli şeker ne? vardı. Hesada Nisa. Ha sende de mi? Aa süpersin. Nisa. Bunu gösterelim şöyle bir yanına doğru gidelim. Gelin yaklaşalım bir. Gösterelim içeri gelsin. Dikkatini çekelim şundan. Ne oldu? Gel gel. yolda posaya basıyordu. Geldiniz mi? Hadi çabuk ol. Bak dondurmacı Rut. Burada ne var? Dondurma var. Sen seviyorsun. Bak şeker. Ne diyelim ya? Dondurma olduğunu anlamaz. Yok. Aa şeker şeker. Bak bak. buradaymış. Bu bana versene. Aa görmüyor ki bu. Görüyor mu Nisa? Cibine Aa, görüyor. O. Aa, Aa, ne yaptı? Aa. Ne, ne yaptı? Gördü herhalde. herhalde. Nisa, Melisa gördü herhalde. Dikkatini çekti. Aa, dikkatini çek. Aa, gidiyor mu yoksa? Baba, ne oldu? O kapıyı açıyor. Gir, gir. Geldi, geldi. Taba Melisa taba kapıyı açıyor. Gel. İçeri gir Nisa. Gir, gir, gir. Baba, ört, ört kapıyı taba. ört. Orayı ört. Taba. Tam geldi de konfeti. Oo, orada. Aa, geliyor. O kulağını soktu. Dur. kulağını sokuyor. Çabuk sen çabuk sen gelin siz? gelin, konfeti hazırlayalım sıkalım şuraya Kıyamak. geldiğinde. <gülüyor> <gülüyor> ne, <gülüyor> ne oldu? ne geldi? Baba hani bu var ya. Evet. Bu çok gerçekçi değil ya. Evet. Bunun üstüne kakao gibi. Oh şey evet var. doğru söylüyorsun beyazlardan mı? Evet. Kar spreyinden. Sıkaldı evet, <laughs> Sprey. mı? Ha, sık bakayım üzerine. Bakayım pasta gibi olacak mı? Merisa sen biraz oraya bak. Oo, tamam beyazlar, tamam ortasına. Tam, tam ortasına. Yaptın yaptın bakayım bir. Vallahi Nisa aynı. aynı Karamel gibi oldu ha Nisa He. tamam tamam bak şu an gerçekçi oldu. Sıkışı gerçekçi oldu. Aa tanecik çikolata, taneciği oldu. Evet. Yap yap tamam. Tamam yaptım. Ah, aynen Nisa bunu Çık. bununla dikkatini çekeceğiz. Giriyor, giriyor. giriyor mu? Tamam gelsin gelsin. Şimdi konfeti ben kim, ben alacak? kim alacak? Konfeti kim alacak? Ne sıkacak? Al ah, evet. Istiyorum. Evet evet sen de onu sıkacaksın tamam, tamam mı? Baba, ne, içinde İçinde var mı? Var baba. Ama sıktık biraz önce bitmiş olması lazım. Hani? Var. Aa, var var. Nisa kar spreyini ben mi Vay, sıksam? Hayır ben sıkacağım. Tamam baba, ben sıkarım Tamam konfeti de sen patlatacaksın tamam Pastayı da o zaman pastayı da ben uzatayım tamam mı? Evet geldiği zaman. Melisa şöyle biraz açsana. Nisa hazır ol. Nisa sen hazır ol. Aa, tamam. Oo gelmiş. Gel, gördüm gördüm. Nisa çok açtın. Melisa ne yapıyorsun? Çok açtın. O, çok Birazcık açtım. kapat. O tarafa geçti. Nisa bu tarafa doğru geçti. Gördüm. Aynen. Ne yapıyor? Nereden çıktı bu ya? Allah'ım Rabbim ben ya. Ben biraz önce siren kafayı gönderdik. Şimdi ya. o gel. Aa, kapının önünde. Burada burada. Aa ne yapıyor? Kapı oradadır. Melisa, şu pastayı bana ver. Ah. Pastayı ben uzatacağım. Seni konfeti mi sıkacaktın Benim sen? Burada. Melisa sen konfeti mi sıkacakmış? Evet, Konfetini Konfetin al. Bende bende. pasta bende. bende. Tamam konfeti Melisa'da da, karsepri Nisa'da da. O, o ne yapıyor? Bakıyor. Bakıyor mu? Evet evet, bu tarafa doğru geliyor. Gelsin gelsin. Allah o tarafa geçti. O, oh. Allah Nisa o tarafa doğru geçti. Yok ya, o ne yapıyor? Çadırın, ah çadırın kapısını arıyor. Çadırın kapısını arıyor. Bulamayacak. Çadırın kapısını arıyor. Bulamayacak. Çadırın var ya fermuarını arıyor. Evet, Nisa, Mesa azıcık kapat bir. Mi? uzaklaştığı anda açalım. Mesa, ha kapattın mı? Aferin. Baba fermarını açıyor. Anne hani açamadı ki, Açamaz bulamadı. Ki. O açıyor, açıyor. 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 Neyse konfeti çıkaracağız açıyor. ucundan. O gördü. O bizi gördü. O gördü, bakıyor, bakıyor. Melisa hazır olun. Hazır olun, gördü. O pastayı göstersem. Aynen. Şu pastayı önüne atacağım şimdi. Hı -hı. Melisa şuraya birazcık atsana ya. Hı -hı. Pastayı atamadım. Hı -hı. Melisa yeter. Yeter mi? Evet evet yeter. Hı -hı. Şu pastayı attığım anda. Baba at çabuk. Atıyorum Nisa dur neredesin ha. Hop gitti. Baba, kapatayım mı? Yok bekle alacak mı görecek mi bakalım bir O ne yapıyor? O eğildi. Eğiliyor. Aa eğildi. A, gördü. Eğildi pastayı gördü bravo evet. harikayız. Evet plan var ya takır takır işliyor. Evet. Hah evet. Baba ne yapacak acaba? Ha, Melisa eğildi şu anda. Ne yapıyoruz biliyor evet. musunuz? <laughs> Melisa ne yapıyoruz biliyor musunuz Nisa? Şimdi Arkasına. Melisa. Hayır hayır önünden sıkacağız. Tam önümüzde şu anda. Eğildi pastanın ya, orada. De Belki de yiyordur. Şu anda Aa, senin evet. sıkışı pastasını yiyordur. Evet. Ne oldu? Benim tarafı da ben Aynen o tarafa, tarafa da açacağız. O tarafa da açacağız. Sen kar spreyini yüzüne sıkacaksın tamam mı? Kafasına kafasına. Vazgeçtim kafasına sıkacaksın. Sen de konfeti üstüne patlatacağız tamam, tamam mı? Anladın değil mi? Evet. Merasa. Nisa sen de anladın. Evet. Plan takır takır işliyor. Ben de takoyu uzatırım. Eğer şöyle yaparsa takoyu da uzatırım. Baba Evet. Hazır olun. Üç dediğinde açmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş. Açın bakalım. Ne yapıyor? Bekle. Dur. Hani nerede? O bakıyor. Pastaya bakıyor. Tamam. Biraz daha aç. Süper. Tamam. Kal böyle. Şimdi. Evet. Sen konfeti uzat. Melisa konfeti uzat. Ha, Patlatma ama bekle. Nisa sen de kar spreyini uzat. Evet. Ben de şu şeyi uzatayım. Takoyu uzatayım. Baba pastayı yiyor. Baba pastayı yiyor. Yiyor mu? Pastayı yesin evet. yesin. Şu takoyu Baba, dağıtalım. atalım. Ben de uzattım. Dur dur takoyu da atayım. Ha takoyu da attım. Tamam şimdi ne oldu? İyice daldı bu. Aa takoyu da var ya hareketlendi. Evet. Süper. Şimdi ne yapıyor bu? Aa dondu kaldı. Nisa kar spreyini birazcık sıksana şunun gözüne. Göremezsin. Heh. Evet yüzüne doğru sık Nisa. Sık Nisa. Sık, Harika. Sık. Sık sık, sık. Evet, tamam iyi. bekle. Bekle bir. Baba gözü. Aa göremez bizi değil mi? Evet. Vallahi göremiyor gibi. Durde şöyle bir yaklaşalım. Aa göremiyor. Melisa Nisa göremiyor şu anda. Aynen. Biz bunu yakalarız artık. Evet. Aynen biz bunu yakalarız artık. Evet. Biraz daha sık. Nisa biraz daha sıksana şunu. Kıpırdıyor gibi. İyice dondur. Ha sık sık sık. Evet sık sık sık. Evet ağzına sık. Yalasın biraz. Aa dondu. Vallahi dondu. Donuyor donuyor. Melisa donuyor şu anda. Harika. Evet yanaklarına evet. da sık. Nisan yanaklarına da sık. Süpersin. Aa, Bitiyor mu? Sık kulaklarına iyice. Hadi kulaklarına sık sık. sık, sık kulaklarına. Süper, süper. Kulaklarına da sık. Yukarıda eşarp. Evet. Da sık. Aa, Dondu. dondurduk. <laughs> ne oldu? Bizi donduracaktı. Evet, Kendi dondu Melisa. Oldu. Harikasın Nisa, sık sık. Evet. Süper. Valla kıpırdayamıyor. Nisa şu anda hiç kıpırdayamıyor. Baba bitiyor. Buradan çıkalım, yakalayalım. Evet yakalayalım tamam mı? Çadırı kilitleyelim onu. Tamam. Hadi kalkın. Ama önden çıkmayalım. Kalkar malkar? Hayal kalkar. Melisa, Gerçekten. Nisa. Evet buradan çıkalım. Gelin gelin. Nisa burada mısın? O burası açık kaldı. Baba Melisa dondum, Nisa dondum, burası dondum, açık dondum. kaldı. Kapat, biz de tamam, mi? hadi ben burayı kapatıyorum. Çabuk olun. Evet. Melisa Nisa ya, ben burayı kapattım. Kitledik. Çadıra kitlediniz mi? Evet. Kapat. Han nerede? Aa oh, orada. Baba gördün mü? Evet, bakayım bir. Aynen. donmuş kitleyelim çadıra. Evet. Kitleyin, kitleyin çadıra evet. kitleyin. Süper. ha kıpırdayamaz O şu haline bak ya. Ne oldu? Ev savaş alanına döndü. Aynen. Şuraya bakar mısın? Baba. Çadır da kirlendi. Oldu. Eyvah, anne gelecek bir de. Bilmiyorum şurayı toplamamız lazım. Eyvah anne geldiğinde çadırın içindeki kim diyecek? Ee, Nisa. Çadırın aa. içindeki kim diyecek? Ne diyeceğiz ona? Dondurmacı yok mu diyeceğiz? Misafir mi geldi diyeceğiz? Oyun mu oynuyorduk aa. diyeceğiz? Hayır dondurmacı da ortadan kaybetmek i̇şte lazım. Öyle. Sizin odada dolaba mı koyalım onu? Baba, yok Sizin ya. odada dolaba kilitleyelim. Ne yapalım Baba, dışarı götürelim onu. Dışarı balkondan çıkarıp yollayalım Hayır. eve gönderelim. Ne e o zaman ne yapacağız? Bizde mi yaşayacak? Çaldım, aa, doğru söylüyorsun. Ah, sana ya, sana evet. Nisa, Melisa çabuk asansörü çağırın. Şunu bindirelim gitsin.